Uzak, yeşilliklerle dolu bir köyde, masmavi gökyüzü altında küçük bir kız çocuğu yaşardı, adı Aylin. Aylin'in evi, çiçeklerle süslü bahçelerle çevrili, sıcacık bir köy eviydi. Aylin'in ailesi, şehirden uzak, yeşil tepelerin ve yemyeşil tarlaların olduğu bir köyde yaşıyordu. Aylin, her sabah erken saatlerde uyanır ve köydeki hayvanlarla vakit geçirmek için sabırsızlanırdı. Aylin, güneş yeni doğarken ayakları çıplak olarak bahçeye çıkar, etrafını kuş sesleri ve ineklerin mırıltılarıyla dolu olan köy evlerinin arasında dolaşır. Bahçenin köşesinde, her sabah onu heyecanla bekleyen tavuklarla karşılaşır. Tavuklar, kümeslerinden fırlayarak Aylin'in etrafında dolanır, onunla oyunlar oynarlar. Aylin, tavuklarla vakit geçirdikten sonra, köyün hemen yanındaki çayırlığa doğru yürür. Orada, eski bir çınar ağacının altında gölgede dinlenen keçi sürüsüyle karşılaşır. Keçiler, sakin sakin otlayarak Aylin'in gelişini beklerler. Küçük Aylin, onlara yiyecek getirir ve aralarında dostça vakit geçirir. Gün ilerledikçe Aylin, köyün köpekleriyle oynamak için kendini bahçenin öteki ucundaki toprak yolda bulur. Köpekler, hemen Aylin'in peşine takılır ve oyunlar oynamak için onunla yarışır. Küçük kız, onlara top atar ya da basit şakalar yapar, köpekler de sevinçle havlayarak karşılık verir. Gün batarken, Aylin bahçeye döner ve tavukların yumurtalarını toplamak için kümeslere gider. Tavuklar, gün boyu oyun oynadıkları ve yemek yedikleri için yorgun düşmüştür ama Aylin'in yaklaşışını hala heyecanla beklerler. Küçük kız, topladığı yumurtalarla eve dönerken, günün güzelliklerini düşünür ve yarın sabah yeniden hayvanlarla buluşmayı dört gözle bekler. Her sabah güneş yeni doğarken, Aylin uykusundan uyanır, pencerelerinden bahçeye bakardı. Bahçede onu bekleyen dostları vardı, tavuklar, keçiler ve köyün sevimli köpekleri. Aylin, ayakları çıplak bahçeye adım attığında, tavuklar coşkuyla kanat çırparak etrafında dönerlerdi. Birlikte bahçedeki tohumları eker, güneşin ışığı altında dans ederlerdi. Sonra Aylin, keçi sürüsünün gölgede dinlendiği çayırlığa doğru yol alırdı. Eski çınar ağacının altında, keçiler onu büyük bir sevgiyle karşılar, yemyeşil otlar arasında dans ederlerdi. Gün ilerledikçe Aylin bahçede topladığı sebzelerle tavuklara yem verir, keçilere sevgiyle bakardı. Akşam yaklaşırken, köyün toprak yollarında küçük Aylin, köpeklerle oyunlar oynar, topun peşinden koşardı. Köpekler, havlayarak Aylin'e sevgilerini gösterir, birlikte neşe dolu zamanlar geçirirlerdi. Gün batarken, Aylin, kümeslere gidip tavukların yumurtalarını toplardı. Tavuklar, minik ellerin dokunuşundan mutluluk duyar, yumurtalarını gururla verirlerdi. Aylin, her bir yumurtayı sevgiyle alır, bahçenin yolunda eve doğru yürürdü. Yumuşak rüzgar saçlarını okşar, yıldızlar gökyüzünde parıldardı. Küçük Aylin, kalbinde hayvan dostlarıyla geçirdiği güzel anılarla eve dönerdi.
Ve böylece her günün sonunda Aylin'in yüzünde mutluluk ve sevgiyle dolu bir gülümseme olurdu. Ancak bazen, Aylin uyurken gördüğü rüyaları düşünürdü. Gördüğü o güzel köy, dost hayvanlar ve masmavi gökyüzü. Acaba hepsi bir rüya mıydı yoksa gerçek mi?